Merhaba arkadaşlar. Bugün size doğal afetlerden bahsedeceğim. Birçok doğal afet vardır. Ama ben sınavda en çok karşımıza çıkma potansiyeli olan başlıklarına değineceğim. Biz depremler, heyelan, erozyon, orman yangını ve çığı doğal afet olarak görebiliriz. İlk olarak depremler, fay hattı üzerinde olan depremler tektonik depremlerdir. Fay hatlarımız haritada gördüğümüz Kuzey Anadolu fay hattı, Güney Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattıdır. Ülkemizde en çok tektonik depremler görülür. Bu fay hatlarının üzerinde olan her yerde deprem riski fazladır. Türkiye'de deprem riskin az olduğu yerler de vardır. Bunlar Konya, Taşeli Platosu, Edirne Kırklareli tarafları ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Ve ayrıca Karadeniz'in kıyı kesimleri de deprem riski az olan yerlerdir. Ülkemizde volkanik deprem görülmez çünkü aktif volkan olmadığı için. Çöküntü depremleri kalkerli ve jipsli arazilerde görülür. Yani karstik arazilerde görülür. Çöküntü depremler denilince aklımıza Akdeniz bölgesi gelmeli. Ayrıca ülkemizde kaya tuzunun bulunduğu yerlerde bu deprem türü görülür. O yerler ise Yozgat, Sivas ve Çankırı diyebiliriz. Deprem başlığından sonra ikinci başlığımız heyelandır. Eğimin fazla olduğu yerlerde ve yağışın fazla olduğu yerlerde görülür. Toprağın altındaki tabaka ile kaymasına heyelan denir. Heyelan en fazla Karadeniz bölgesinde görülür. Erozyon ise toprağın rüzgar tarafından süpürülerek savurulmasıdır. En fazla karasal iklim görülen bölgelerde görülür. Erozyon oluşma nedenleri iklimin kurak olması, bitki örtüsünün zayıf olması, yağışın az olması ve arazilerin yanlış kullanımı, yani taraçaların yapılmaması ya da nöbetleşe ekimin yapılmamasıdır. Şimdi de erozyona karşı alınacak önlemlere bakarsak ilk olarak ağaçlandırma yapılabilir. Nadas ekim yerine nöbetleşe ekim yapılabilir. Eğim olan arazilere taraçalandırmak yani basamak haline getirmek önemlidir ve son olarak da aşırı otlatma yapılmamalıdır gibi önlemler alınabilir. Orman yangını en fazla Akdeniz'de, en az ise Karadeniz bölgesindedir. Bir doğal afettir. Son doğal afetimiz çığdır. Çığ eğimli yamaçlarda ve kar kütlelerinin olduğu alanlarda görülür. En fazla Doğu Anadolu'da yani Hakkari ve Erzurum-Kars bölümünde görülür. Ama Akdeniz ve Karadeniz'de de görüldüğü olmuştur. Böylelikle videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.